Bakayım. Olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün kanalımızda arkadaşlar Hiranur video çekiyor. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bize iki yüz on dört abone götürün. Yaz tatilinde yüzümüzü göstereceğiz.
Arkadaşlar beni seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam. Sen reklam girdi mi sen beni abi diye çağır, tamam mı?
Tamam.
Üç tane yapar, üç.
Tamam.
Sonra video uzun oluyor, gelmiyor.
Arkadaşlar hangisi sesim ya? Siz karar verin. Yorumları yazmayı unutmayın. Bunu almak isterdim ama param yetmedi. Bari aa param yetmiyor. Hayır diyor. Arkadaşlar en azıcık şunu dedim, bir tane tafet de almıştım. Yatıştım arkadaşlar. Bence ben dedim arkadaşlar. Şunu diyeceğim arkadaşlar. Yatışır bence. Değil mi arkadaşlar? Beni gerçekten seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seni de ben çok iyi bitireceğim. Ama sinirlendiğimde birazcık abilerimi dövüyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kahvemi aldım, Hiranur'u izliyorum. Arkadaşlar size videoyu durdurup abone olup like atıp çayınızı kahvenizi alıp demleyip güzel videonun karşısında izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kesin bunu erkekler izlemeyecek.
Evet.
Sadece kızlar izleyecek. Çünkü kızlar böyle oyunları seviyor.
Evet ben çok seviyorum valla.
Her gün her gün oynuyor ya.
Yalan söylemem arkadaşlar.
Her gün oynuyor değil mi?
Evet.
O doğru, her gün oynadı. Arkadaşlar bu arada kaç gündür video gelmiyor.
Artık evet arkadaşlar.
Çünkü okullar açıldı ya. Arkadaşlar yaz tatilinde sık sık video gelecek. Arkadaşlar yaz tatilinde denize gittik videosu. Sonra yaz tatilinde GoPro'muz olacak. Ben GoPro alacak. GoPro ile suyun içini göstereceğiz. Arkadaşlar ben bu arada yüzmeyi bayağı bir biliyorum.
Ee, ben, ben yüzmeyi bilmiyorum da babama babama
Arkadaşlar aranızda yüzmeyi bilenler abone olsun, yüzmeyi bilmeyenler like atsın.
babam ben deniz simit alacak yüzemediğim için.
Hatta ben yüzmeyi bildiğim için kanala abone olacağım.
Arkadaşlar gerçekten beni çok seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen yalvarırım.
Kaç tane yaptın şu anda?
Ee, iki tane falan yaptım.
Tamam.
Arkadaşlar ben pembe seçtim. Ben şunu siyah noktaları sevmiyorum. Arkadaşlar ya hala siyah noktalar var değil mi? Şu yapışmadı ya. Bak ben şunu seviyorum arkadaşlar. En kötüleri bize veriyorlar ya. Kim bilir atış nasıl güzel yapmıştır. Değil mi arkadaşlar? İnşallah benden daha güzel yapmamıştır. Değil mi arkadaşlar? Bunun seçimi yetişir. Ama bazı şeyler üç tane aldı. Tamamlamış mıyım? Evet. İnşallah benden çok güzel olmamıştır arkadaşlar. Aynı tarafı.
Kaç tane oldu? Üç tane mi? İ- iki tane olsun çünkü video çok uzun oldu.
Ya da ya da bildim. Hep
Tamam o zaman arkadaşlar bugünkü videomuz neydi? Bu kadardı. Kanala abone olup tam bir tane daha yap. Ama hızlı yap, video uzun olursa sonra yarısı geliyor.
Evet yarışı deliyor arkadaşlar.
Bu kadar yeter bence, çok uzun oldu Hiranur.
Tamam ben kapatıyorum.
Dur de ki arkadaşlar kanala abone olup ve neyi unutmasınlar?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Unutmasınlar.
unutmasınlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.